İşte Analiz programı olarak Konya'da Oyuncaksız Çocuklar için İnsani Yardım Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda Osman Bey var. Osman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Osman Demirci, 44 yaşındayım. Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Aynı zamanda yardım faaliyetleri yürüttüğümüz dernek çatısı altında arkadaşlarla koşturuyoruz.
Dernek olarak kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Biz 2016 yılında çocuklara oyuncak dağıtmak amacıyla arkadaşlarla birlikte bir araya gelmiş kişileriz ve 2016 yılından beri ihtiyaç sahibi ailelerin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Yapmış olduğunuz yardım faaliyetlerini anlatır mısınız?
2016 yılında çocuklara oyuncak dağıtmak amacıyla başladığımızda sadece çocuklara biz oyuncak dağıtıyorduk ve çocukların mutlu olduğunu görüyorduk. Fakat o çocukların evlerine girdiğimiz zaman karınlarının aç olduğunu gördük. Ve biz arkadaşlarımızla bir istişare ederek gıda paketleri de hazırlamaya başladık. Ve aileleri ziyaretlerimizde gıda paketleri de götürmeye başladık.
Dernek olarak yardım faaliyetlerinde bulunurken nelere dikkat ediyorsunuz?
Gıda yardımı götürürken kriterlerimiz öncelikle bizim uygulamamız var. Uygulama üzerinden bize ihtiyaç sahibi aile başvuruda bulunuyor. Biz evine gitmeden önce diğer derneklerle ilişkisine bakıyoruz. Diğer derneklerden yardım almış mı? Veya işte belediyelerden yardım almış mı? Kaymakamlıktan almış mı? Mal varlığına bakıyoruz. İlk önce resmi kurumlardan araştırıyoruz. Eğer evine gitmemiz gerekiyorsa tespitçi arkadaşlarımız var. Tespitçi arkadaşlarımız gidiyor, evin durumuna bakıyor, komşularına soruyor ve eğer yardım edilmesine kanaat getirildiyse ondan sonra buradan biz yardım malzemelerini gönderiyoruz. Evinde çalışabilecek şekilde erkek birey varsa bir seferliğe veya iki seferliğe mahsus biz gıda yardımı yapıyoruz. Fakat çalışamayacak durumda hasta ve yaşlılar oluyor ya da eşi vefat etmiş, yetim çocuklarıyla kalmış bayan kardeşlerimiz oluyor. Onlara biz sürekli aylık gıdalarını veriyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu insanların bu duyguyu yaşaması lazım. Bu iş gönül işidir diyoruz ve herkesi, her kesimden hani aileleriyle birlikte ihtiyaç sahibi aileleri gözetmeye çağırıyorum ve bu tür organizasyonlara katılmalarını temenni ediyorum. Çünkü dışarıdan görmeyle birebir yaşamak çok farklı.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.